PISA sonuçları şu açıdan da önemli. Sadece biz PISA'nın sonuçlarına baktığımız zaman orada eğitimin düzeyini görmüyoruz. Aynı zamanda ülkelerin eğitiminin onların sosyoekonomik seviyelerine katkısını da görüyoruz. Arapça tarih boyunca önemli bir medeniyet dili olmuş. İslamiyet'in doğuşuyla birlikte ifade zenginliği bambaşka bir ivme kazanmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in dil ve üslup yönünden eşsizliği ve taklit edilemezliği, muhatabı benzerini ortaya koymaktan aciz bırakan anlamındaki icaz kelimesi ile ifade edilmektedir. Bu da Kur'an'ın nazil olduğu dil olan Arapçayı daha da önemli bir noktaya ulaştırmıştır.
Buradan başbakanlar yetişti. Buradan yüksek yargı kurumlarımızın başkanları, üyeleri yetişti. Ankara Hukuk'tan nice hakimler, savcılar yıllarca yargı camiamıza, ülkemizde yargı hizmetlerine, adalet hizmetlerinde önemli roller üstlendiler. O nedenle Ankara Hukuk Fakültesi'nin başarısı tartışılmaz. Yine Ankara Hukuk Fakültesi özellikle hukuk inşa sürecinde de temel kanunların yapımında, mevzuatın iyileştirilmesi noktasında da çok önemli görevler ifa etti.
Bizler Ankara Hukuk Fakültesi olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Çocuklarımızı en güzel şekilde eğitmeye çalışıyoruz. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu teşebbüse duyduğu saadetin sonuna kadar, en sonuna kadar buraya gelen çocuklarımız için de bir işaret nişanesi olmasını da arzu ediyoruz. İyi ki bu okula gelmişim, iyi ki Ankara Üniversitesi'nde okumuşum, iyi ki Ankara Hukuku bitirmişim düşüncesinin de yaşatılması bizim en temel gayemiz. Hukuk klinikleri çabamızda bu gayemizin bir neticesidir. Eğitim ve öğretim kurumları insanlığın, bilimin ve teknolojinin gelişimini sağlayan yerler olarak hem iş gücüne nitelikli yetişmiş insan kaynağını oluşturuyor, hem de ekonomik değer üreten kurumlarımızın da bu bağlamda bu döngüye katkı sağlamasına imkan tanıyor. Bu alkışlanması gereken bir durumdur. Geleceğimiz olan gençlerimiz için gerçekleştirilen her çalışma ve katkı da Kutuplaşmış dünyada Mikla'nın rolü başlığını taşıyan çok anlamlı bir toplantıya ev sahipliği yapıyoruz. Ankara Üniversitesi olarak böyle bir toplantıya ev sahipliği yapmakta büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Siyasal Bilgiler Fakültemiz yirmi yedi Kasım ile altı Aralık arasında önemli bir program yaptı. Bu programları biz de devam ettirmek istiyoruz. İnanın buradaki arkadaşlarımızın gözlerindeki heyecanı görüyorum. Aynı heyecan o programa hoca olarak katılan arkadaşlarımızda da var.
Burada oluşunuz bize ayrı bir güven kazandırmaktadır. Bilimsel anlamda, siyasal anlamda, adli konularda e, yapacağınız buradaki teknik çalışmalarda veya öğretilerde e, elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyük fayda elde edecektir.
İnşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uyuşturucuyla mücadelesinde Ankara Üniversitesi olarak biz neler yapabiliriz? Bunları e, konuşacağız, müzakere edeceğiz, adım atacağız.
Edebileceğimizi söyledik. Yeter ki Kıbrıs meselesinin özündeki egemenlik e, meselesinin e, kabul edilmesi. Ve tekrar sizleri burada görmekten duyduğum mutluluğu ifade ederken şahsınızda tüm Ankara Üniversitesi'nin gerek e, akademik hocalarını gerek öğrencilerini kutluyor. Hepinize başarılar diliyorum.
İnşallah efendim. Sağ olun. Ankara Üniversitesi Rektörü olarak böyle bir programa geliyoruz. Ben e, nazik ev sahipliği için e, Cumhurbaşkanımıza, Meclis Başkanımıza, Başbakanımıza, Uyuşturucu Mücadele Komisyon Başkanı'na, Dışişleri Bakanı'na, İçişleri Bakanı'na, Ombudsman'a çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.